Öncelikle Koca Fest'e Kocasinan Belediyesi'nin Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber düzenlediği KOCAFEST'e bu üçüncü katılışım. Konuşmamda belirttim. Kayseri'de artık KOCAFEST diye bir gerçek var. Yıl boyunca gençler tarafından beklenen, yarışma sonuçları heyecanla beklenen, bir sene önceki ürettikleri ve derbi maçında olur gibi birinci, ikinci, üçüncü olup da önümüzdeki sene daha üste çıkacağız diye heyecanla beklediği bir yarışma olmuş. Ben özellikle Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolak Bayraktar'ı hasreten tebrik ediyorum. Az önce belediyenin birimlerini gördüm. Çocuk Kulübü, Sinan Akademi, İnovasyon Merkezi, özellikle mühendis kökenli olması anladığım kadarıyla mühendis zekasıyla yapılacak işlerle ilgili ayrı bir merakı, ilgisi ve desteği var. Ve bu ilin valisi olarak da bunları görmek çok mutluyum. Dolayısıyla aslında KOCAFEST'in düzenlenmesi TEKNOFEST yarışmalarında önemli dereceler almamızı sağladı. Kayseri TEKNOFEST yarışmalarında her zaman şampiyonluklar, birincilikler, ikincilikler getirmiş bir il. Bunda KOCAFEST'in çok büyük bir etkisi var. Ayrıca birçok başarı hikayesini mezun olan çocukların şu an oldukları yerler itibariyle biliyorum. Dolayısıyla KOCAFEST'in başlangıç itibariyle fikrinden dolayı ve düzenlenmesinden dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ilçe milli eğitimin başı olması sıfatıyla da ilçe kaymakamımıza da verdiği tüm desteklerden dolayı tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Teknofest'in Kayseri'de olması benim de çok arzu ettiğim, olursa çok büyük bir Kayseri'de heyecan olacağına inandığım bir organizasyon. TEKNOFEST büyük bir organizasyon. Sadece ulusal değil, uluslararası anlamda da tanınırlığa da katkı yapan bir organizasyon. Biz Büyükşehir Belediye Başkanımız, ben şahsım, bakanımız bu sene bunu her yerde dillendirip isteyeceğiz. TEKNOFEST bir gün Kayseri'ye mutlaka gelecek ama en erken gelmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çünkü KOCAFEST'te düzenleyip bu kadar heyecan duyan bir il, Teknofest'i de burada olmasını hak ediyor diye düşünüyorum. İnşallah e, yetkililere, Sanayi Bakanımıza da geçen geldiğinde bu talebimizi ilettik. Selçuk Bayraktar Beyefendi'ye ilettik talebimizi. E, olumlu bakıyorlar. Mutlaka bir gün Kayseri'de olacak. İnşallah yakın zamanda olur.
Bu bizim için çok önemli bir çalışma. Öğrencilerimizin ufkunu açma adına, öğrencilerimizi geleceğe hazırlama adına. E, bu arada Milli Eğitim ve emeği geçen tüm arkadaşlarımla birlikte e, Sayın Başkanımıza da te- teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Çok güzel bir çalışma. Umarım daha güzel sonuçlar alırız.